Hinduizm'de tanrı anlayışı, batılı monoteist dinlerden oldukça farklı ve çok katmanlı bir yapıya sahiptir. İlk bakışta binlerce tanrı ve tanrıçanın varlığı nedeniyle çok tanrılı, politeist, bir din gibi görünse de, Hinduizmin derin felsefesi aslında tek bir nihai gerçekliğe işaret eder ve diğer tüm tanrıların bu gerçekliğin farklı tezahürleri, yönleri veya kişileşmiş formları olduğuna inanır. Bu anlayışa genellikle henoteizm veya panenteizm denir. Birinci Brahman, nihai gerçeklik ve evrensel ruh. Hinduizmin tanrı anlayışının merkezinde Brahman kavramı yer alır. Brahman, evrenin nihai, aşkın ve her şeyi kapsayan gerçeğidir. O, yaratılmamış, yok edilemez, sonsuz, her yerde ve her şeyin ötesindedir. Duyularla algılanamayan, kavranılamayan ve sözlerle tam olarak tanımlanamayan mutlak ve değişmez bir hakikattir. Brahman, varoluşun kaynağı, sürdürücüsü ve sonudur, evrendeki her şeyin özü ve tüm tezahürlerin arkasındaki biricik, mutlak varlıktır. Brahman, iki temel yönüyle ele alınabilir. Nirguna Brahman, niteliklerden yoksun, formsuz, soyut ve kavranılamaz olan mutlak gerçekliktir. Bu yönüyle Brahman'a ibadet etmek mümkün değildir, ancak bilgi, jnana, yoluyla idrak edilebilir. Saguna Brahman, niteliklere sahip, kişisel ve ibadet edilebilir olan Brahman'dır. Bu, tanrıların kişisel formlarında, Brahma, Vishnu, Shiva ve diğer tüm tanrı, tanrıçalar, tezahür eden Brahman'dır. Bu anlayış, farklı tanrılara tapınan Hindu mezheplerinin temelini oluşturur, çünkü onlar aslında aynı yüce Brahman'ın farklı yönlerine yönelmektedir. Ekam Satvipra Bahuda Vadanti, gerçek bir tanedir, ancak bilgeler onu farklı isimlerle anar, ilkesi, bu tekliğin ve çokluğun iç içe geçişini güzelce ifade eder. İkinci Trimurti, üç ana işlevsel tanrı. Hinduizm'de, evrenin döngüsel işleyişini, yaratılış, korunma ve yok oluş, temsil eden üç önemli tanrı, Trimurti, üç biçim olarak bilinir. Bunlar, Brahman'ın farklı evrensel işlevlerini kişileştiren en yüce tanrılardır. Brahma, yaratıcı tanrı. Brahma, Hindu panteonunda evrenin yaratıcı tanrısıdır. Vishnu ve Shiva ile birlikte Trimurti'nin ilk üyesidir. Mitolojiye göre, evren Vishnu'nun göbeğinden çıkan bir lotus çiçeğinin içinden veya kozmik bir yumurtadan çıkarak Brahma tarafından yaratılmıştır.
Rolü ve nitelikleri, Brahma'nın temel rolü, kozmosu ve içindeki tüm varlıkları yaratmaktır. Ancak, yaratılış süreci tamamlandıktan sonra, evrenin korunması Vishnu'ya, yıkımı ise Shiva'ya emanet edilir. Bu nedenle, Brahma'ya adanmış tapınaklar diğer iki tanrıya kıyasla daha azdır, çünkü onun yaratım işlevi tamamlanmış ve devam eden bir rolü yoktur. Sembolleri, genellikle dört yüzlü olarak tasvir edilir. Bu dört yüz, dört Veda'yı, Hinduizmin kutsal metinleri ve dört ana yönü temsil eder. Dört eli bulunur ve ellerinde genellikle bir su kabı, yaratım suyu, bir tesbih, zamanın döngüselliği ve yaratım, dört Veda metni ve bir lotus çiçeği taşır. Binek hayvanı bir kuğudur, Hamsa, bu da bilgeliği ve saflığı simgeler. Eşi, bilgi ve sanat tanrıçası Sarasvati'dir. Vishnu, koruyucu tanrı. Vishnu, Trimurti'nin ikinci ve belki de en popüler üyesidir. Onun temel rolü, evreni korumak, sürdürmek ve kozmik düzeni, dharma, sağlamaktır. Dünya ne zaman zor duruma düşse, adaletsizlik ve kötülük yaygınlaşsa, Vishnu yeryüzüne çeşitli avataralar, enkarnasyonlar şeklinde iner. Rolü ve nitelikleri, Vishnu, merhamet, iyilik ve sevgi dolu bir tanrı olarak bilinir. O, varoluşun dengesini sağlar ve dharmayı restore eder. Onun en bilinen avatarları arasında Rama, Ramayana destanının kahramanı ve Krishna, Mahabharata ve Bhagavad Gita'nın merkezi figürü bulunur. Diğer avatarlar arasında Buda, Matsya, balık kurma, kaplumbağa, Varaha, yaban domuzu, Narasimha, insan aslan, Vamana, cüce, Parashurama ve Balarama da yer alır. Bu avataraların her biri, belirli bir amaç için, bir iblisi yenmek, Dharma'yı yeniden tesis etmek ve benzeri, dünyaya gelmiştir. Sembolleri, genellikle dört kollu olarak tasvir edilir. Ellerinde deniz kabuğu, om sesinin kozmik sesi, disk, çakra, kozmik düzenin silahı, gürz, güç ve otorite ve nilüfer çiçeği, saflık ve güzellik tutar. Genellikle kozmik yılan Şeşa'nın kıvrımları üzerinde dinlenirken ve eşi Lakshmi, zenginlik ve refah tanrıçası, ayaklarına masaj yaparken tasvir edilir. Binek hayvanı yarı insan yarı kuş olan Garuda'dır. Shiva, yok edici ve dönüştürücü tanrı. Shiva, Trimurti'nin üçüncü üyesidir ve yok edici ve dönüştürücü tanrı olarak bilinir. Ancak onun, yok etme işlevi, batılı anlamda negatif bir yıkım değil, aksine bir döngünün sonu, gereksiz olanın ortadan kaldırılması ve yeni bir başlangıç için yer açma anlamını taşır. Shiva, yaratıcı yıkım ve dönüşümün gücüdür. Rolü ve nitelikleri, Shiva, aynı zamanda yoganın, meditasyonun, bilgeliğin ve çileciliğin tanrısıdır. O, hem yıkıcı hem de yaratıcı, hem korkutucu hem de şefkatli, hem münzevi hem de aile babası gibi zıt nitelikleri bünyesinde barındırır. Onun en bilinen formlarından biri, evrenin yaratılış, korunma, yıkım, illüzyon ve kurtuluş döngüsünü sembolize eden Nataraja, dans eden kral formudur. Şivacılık mezhebinde Shiva, nihai gerçeklik ve yüce varlık olarak kabul edilir.
Sembolleri, üçüncü bir gözü, bilgelik ve yıkım, boynunda bir yılan, bilinç ve evrensel enerji, kafasında Ganj Nehri'nin akışını simgeleyen bir miktar saçı, arınma, trident, trishula, yaratılış, koruma, yıkım güçleri, tef, damaru, kozmik ses ve yaratım ve külle kaplı bedeni, dünyevi bağlardan kurtuluş ile tasvir edilir. Eşi Parvati, dağ tanrıçası, Durga, savaşçı tanrıça ve Kali, zaman ve yıkım tanrıçası gibi çeşitli formlarda tezahür eden devidir. Binek hayvanı Nandi adlı boğadır. Üçüncü diğer önemli tanrı ve tanrıçalar. Trimurti'nin yanı sıra, Hindu panteonunda milyonlarca olduğu söylenen sayısız tanrı ve tanrıça bulunur. Bunlar, farklı görevleri, özellikleri ve sembolik anlamları temsil eder. Devi, Shakti, ilahi dişil güç. Devi, tüm tanrıçaları kapsayan genel bir terim olup, ilahi dişil enerjiyi, gücü ve yaratıcı prensibi temsil eder. Shakti ise bu dişil gücün kendisidir ve evrenin hareket ettirici kuvvetidir. Hinduizm'de, tanrıların erkek prensip, ancak Shakti ile birleşerek aktif hale gelebileceğine inanılır. Shaktizm mezhebinde, yüce varlık olarak tanrıça, Devi, kabul edilir. Parvati, Shiva'nın eşi, uyum, sevgi, evlilik ve anaçlık sembolüdür. Genellikle Shiva ile birlikte tasvir edilir. Durga, savaşçı tanrıça, kötülüğü yok eden, adaleti sağlayan ve inananları koruyan güçlü bir formdur. Genellikle aslan üzerinde ve çok kollu olarak, her elinde bir silahla tasvir edilir. Kali, zamanın ve yıkımın tanrıçasıdır. Korkutucu görünümüne rağmen, inananları için şefkatli ve kurtarıcı bir güçtür. Genellikle siyah tenli, dilini dışarı çıkarmış, boynunda kafataslarından oluşan bir kolye ile tasvir edilir. Lakshmi, Vishnu'nun eşi, zenginlik, refah, iyi şans ve güzellik tanrıçasıdır. Genellikle lotus çiçeği üzerinde otururken ve ellerinden altın sikkeler akarken tasvir edilir. Sarasvati, Brahma'nın eşi, bilgi, sanat, müzik, öğrenim ve bilgelik tanrıçasıdır. Genellikle bir vina, Hint levtası, çalarken ve bir kuğu üzerinde tasvir edilir. Ganesha, engelleri kaldıran tanrı. Ganesha, Shiva ve Parvati'nin oğludur ve Hinduizmin en çok tapılan ve sevilen tanrılarından biridir. Engelleri kaldıran ve yeni başlangıçlara hayır getiren tanrı olarak bilinir. Herhangi bir yeni işe başlamadan önce Ganesha'ya dua edilir ve ondan bereket dilenir. Sembolleri, fil başlı ve insan vücutlu olarak tasvir edilir. Büyük kulakları dinlemeyi, küçük gözleri konsantrasyonu, büyük başı bilgeliği, küçük ağzı az konuşmayı ve kırık dişi, kalem olarak kullandığı, bilginin gücünü sembolize eder. Dört kolu ve genellikle bir farenin üzerinde oturması veya yanında olması, onun alçak gönüllülüğünü ve her şeye hükmetme yeteneğini gösterir.
Hanuman, adanmışlık ve güç sembolü. Hanuman, Ramayana destanının önemli bir figürüdür. Rama'ya olan sarsılmaz adanmışlığı, gücü ve cesaretiyle bilinir. Bir maymun tanrısı olarak tasvir edilir. Rolü ve nitelikleri, Hanuman, adanmışlığın, sadakatin, gücün ve özverinin sembolüdür. Rama'ya olan bağlılığı nedeniyle özellikle Bhakti, adanmışlık geleneğinde önemli bir yer tutar. Zorlukların üstesinden gelme ve engelleri aşma yeteneğiyle bilinir. Dördüncü çok tanrıcılık ve monoteizm arasındaki ilişki, henoteizm ve panenteizm. Hinduizm'deki tanrı anlayışı, batılı dinlerdeki monoteizm, tek tanrı inancı ve politeizm, çok tanrı inancı ayrımına tam olarak uymaz. Bunun yerine, Hinduizm genellikle henoteizm veya panenteizm olarak tanımlanır. Henoteizm, bu kavram, birçok tanrının varlığını kabul etmekle birlikte, belirli bir zamanda tek bir tanrıya odaklanmayı ve onu yüceltmeyi ifade eder. Farklı Hindu mezhepleri, Şivacılık, Vişnuculuk, Şaktizm, kendi seçtikleri bir tanrıyı, İşta Devata, yüce varlık olarak görür ve ona tapınır, ancak diğer tanrıların varlığını veya ilahi niteliklerini reddetmezler. Tüm tanrıların, nihayetinde tek olan Brahman'ın farklı tezahürleri olduğu inancı, bu yaklaşımın temelini oluşturur. Panenteizm, bu görüş, Tanrı'nın evrenin içinde ve ötesinde olduğuna inanır. Brahman, hem kozmosun kendisidir hem de kozmosu aşar. Bu, Tanrı'nın her şeyde mevcut olduğu, panteizm ve aynı zamanda her şeyden bağımsız ve aşkın olduğu anlamına gelir. Hinduizm'deki bu anlayış, tüm yaratılışın ilahi olduğu ve tanrısal olanın her yerde bulunabileceği fikrini destekler. Bu karmaşık yapı, Hinduizmin dogmatik ve dışlayıcı olmaktan ziyade, farklı ruhani eğilimlere ve ibadet biçimlerine yer veren kapsayıcı bir din olmasını sağlamıştır. Her birey, kendi ruhsal yolculuğuna ve doğasına uygun bir tanrısal form seçerek nihai gerçekliğe, Brahman, ulaşabilir. Hinduizm'deki bu çeşitlilik, aynı nehre farklı yollardan akmanın, ancak sonunda hepsinin aynı okyanusa ulaşmasının bir metaforu gibidir.